2017 ALES İlkbahar Sözel 2 birinci hikayesinin çözümünü anlatacağım. Her zamanki gibi öncelikle ilk paragrafı okuyup, yani şurayı bize nasıl bir tablo kurmamızı anlatacak zaten, söyleyecek. Çünkü bize neler soruyor ona göre tablo kuruyoruz. Ahmet, Gözde ve Jale adlı 3 kişi barbun, çinekop, hamsi, levrek, mercan ve palamut türlerinde balık almış ve bunları ızgara veya tavada pişirmişlerdir. Kişilerin aldıkları balıklara ve pişirme şekillerine ilişkin kimi bilgiler şu şekildedir. Herkes iki farklı tür balık almış. Balıklardan birini tavada, diğerini de ızgarada pişirmiştir. Şimdi elimizde 3 kişi var. Ahmet, Gözde ve Jale. Her biri 2 tane balık pişirmiş. Birini tavada, diğerini ızgarada. Bu şekilde bir tablo kurup biri burada, biri burada olacak. Çünkü biri tava diyor, biri ızgara diyor. Yani ikisi ızgara ve ikisi tava değil. Barbun ile çinekop farklı kişiler tarafından satın alınmış ve farklı şekilde pişirilmiş. İlk etapta bu tabloya yerleşmiyor. Nereye koyacağız bilemiyoruz. Ama ne yaptık? Tablo altına not yazdık. Barbun ve çinekop eşit değildir dedim ben. Yani farklı. Farklı kişi ve farklı şekilde dedik. Her bir balık türünden sadece bir kez satın alınmıştır. 6 balık vardı zaten. Yani 6 balığı şuraya yazacağız. Başka bir defa yazacağız. Gözde hamsi almış ve ızgara pişirmiştir. Şimdi hemen Gözde'ye bakıyoruz. Gözde'yi bulduk. Izgaraya geldik. Hamsiyi yazdık. O zaman Gözde'nin diğer balığı nerede pişecek? Tavada. Ahmet levrek ile palamut almıştır. Ahmet levrek ve palamut almıştır. Ancak hangisini tavada, hangisini ızgarada bilemediğimiz için ne yaptık? Sembol koyduk, yer değiştirebilir anlamı. Yani levrek tavada olabilir, ızgarada olabilir. Palamut ızgarada olabilir, tavada olabilir. Bunu yazdık. Daha sonra burası bitti. Şu bölüm bitti. Biz ne yapıyoruz? Biz daha sonra kendi çıkarımlarımızı yapacağız. Şimdi elimizde kalan 3 tane balık var. Barbun, çinekop ve bir de mercan. Üçünü zaten buraya yazdık. Şimdi barbun ve çinekop farklı kişiler tarafından alınmıştı. Şimdi farklı kişiler tarafından alındığı için Gözde'nin tavası barbun veya çinekop, Jale'nin de ızgarada pişirdiği barbun veya çinekop olur. O zaman Jale'nin tavada pişirdiği balık geriye kalan mercan oluyor. Biz buraya yazabiliriz mercanı. Mercanı buraya yazdık. Daha sonra barbun ve çinekopu okla belirtip Şöyle bir okla belirtsek, yani bunlar yer değiştirebilir. Barbun ve çinekop. Yer değiştirip sorulara geçebiliriz. Çünkü sadece bu kadar var. İki yerde ihtimal var. Ahmet'in pişirdiği hayvan balıklar levrek ve palamut, ancak hangisi tava hangisi ızgara bilmiyoruz. Gözde'nin tavada pişirdiği balık ile Jale'nin ızgarada pişirdiği balık kendi aralarında ihtimallidir. Bunlardan biri barbun ise diğeri çinekoptur. Mercan da bizim kesin bulduğumuz. Genelde sözel mantıkta bulduğumuz yerlerden soru çıkar. Burası veya burası. Hemen soruya geçiyoruz. Yukarıdaki parçaya göre çinekop, levrek, mercan balık türleri balıklarından hangileri ızgarada pişirilmiş olabilir? Izgarada pişirilebilen balıklar, hemen şöyle bir şey yapsak. Şu pişirilebilir. Yani şu 5 balık da pişirilebilir ızgarada. Ne diyoruz? Çinekop var. Levrek de var ama mercan yok. Mercan neredeydi? Tavadaydı. O zaman 1 ve 2'nin olduğu C şıkkı diyoruz cevap. Daha sonra 34. soruya bakıyoruz. Aşağıdaki balıklardan hangileri kesinlik olarak farklı şekilde pişirilmiştir? Kesin olarak farklı şekilde. Şimdi hamsi ile mercan. Evet. Hamsi ile mercan kesin olarak farklı şekil. Biri ızgara, diğeri tava. Sorunun cevabı da direkt zaten A oluyor. Hiç diğerlerini okuma bile gerek yok. Jale'nin çinekop aldığı biliniyorsa. Bak şöyle soruda varsayımı hemen ne yapıyorsun? Hemen Jale çinekopsa diyor. Bu soruya göre tablo yapıyoruz. Jale çinekop ise. Yani Jale çinekop ise ihtimal ortadan kalkar. Bu soru için. Ne oldu? Gözde balık olmuş olur. Barbun olmuş olur balığı. Jale de ızgarada çinekop pişirmiş olur. Bu şekilde soruyu okuyoruz. Ahmet'in ızgarada pişirdiği balığın türü. Soru ne diyor? İlgili bilgilerden hangilerine kesin olarak ulaşılabilir? Şimdi eğer böyle bir varsayım yapılırsa hangilerine ulaşılabilir? Ahmet'in ızgarada pişirdiği balık türüyle bir alakamız yok. Bunu bulamayız. Gözde'nin tavada pişirdiği balık türü evet bulunabilir. Jale'nin ızgarada pişirdiği balık türü evet bu da bulunabilir. Çinekoptu çünkü. Bu sorunun cevabı da 2 ve 3'ün olduğu E şıkkı oluyor. Biz buna da E şıkkı diyoruz. Daha sonra ihtimalli yerimizi tabii yine belirtiyoruz. Bu unutmuyoruz bunu. Bu sadece bu soru için geçerlidir. Varsayımlı sorularda sadece o soru için geçerlidir. İhtimal kalkıyor. Nokta nokta farklı şekillerde pişirildiği biliniyorsa Ahmet'in ızgarada pişirdiği balığın türü de kesin olarak bilinebilir.
Bu cümlede boş bırakılan yeri aşağıdakilerden hangileri getirilmelidir? Yani diyor ki iki balık vereceğim. Bu iki balığın farklı şekillerde pişirildiği biliniyorsa Ahmet'in ızgarada pişirdiği balığın türü de kesin olarak bilinebilir. Şimdi Ahmet'in ihtimali olan yerler neresiydi? Levrek ve palamut. Şimdi levrek ile palamut ihtimali ise Ahmet'te soruda bu ikisinden biri olacak. Daha sonra sabit olanlar mesela Gözde ve Mercan, Gözde ve Jale'nin hamsisi ve mercanı sabit. Yani bunlardan biriyle aynı olursa diğerleri bilinebilir. Mesela bak buna göre şu soruları okuyoruz. Şıkları. Mercan ve palamut. Şimdi mercan nerede? Tavada pişirmiş. Palamut nerede pişirmiş? Şimdi diyor ki farklı şekilde pişirildiği biliniyorsa. Şimdi Jale'de mercan tavaysa A şıkkında, palamut da ızgaraysa, farklı şekilde olduğu biliniyorsa o zaman levrek de tavada olur ve bu şekilde bu soruyu bulabiliriz. Bunun sorunun cevabı da A olur. Mesela hamsi ve barbun. Hamsi ve barbunun bir alakası var mı Ahmet'le? Yok. Çinekop ve mercan var mı? Yok. Barbun ve levrek. Barbun zaten kendisi de ihtimalli. Yani iki ihtimal yer olmaz. Bu tür sorularda biri kesin yer olacak, diğer ihtimal olacak. O ihtimali ortadan kaldıracak o kesin olan yer. Çinekop ve mercan olmaz zaten. Hamsi ve mercan, hamsi ve mercan da olmaz. Soru ne demiştik? Bu tür soruda bir tanesi Ahmet'in ihtimali olan yer ile diğeri kesin olan yerlerden biri gelmesi lazım ki ihtimal ortadan kalksın. Yani bu sorunun cevabı da A. Yani bu soru komple bu kadar.